Ulan bot kartı Witsen de alsam bu Morde'yi dövmez miyim ben şimdi? Size soruyorum. Dövmez miyim? Adamlar red başladı herhalde. Normalde köyü adamın arkasına koyup adamı darlamam lazım level burada ama yapamıyorum şu an. O yüzden üzücü. Oğlum adamın içinden geçmedi lan. Çok kötü oldu. Ve benim için güzel bence. Şuradan çeksem. Tamam güzel. Az da alıyorduk ya. Ah be. Güzel ya, adam çok XP kaybetti bu arada. Ben çok mutlu oldum bu olaydan. Adam tipi niye atmıyor? Bayağı geride base attı galiba Kha'Zix'ten korkup. Oğlum adam hayvan gibi XP kaybetti bu arada. Oğlum kaçırdığı XP baksanıza. Bak adam yeni 3 olacak. Daha olamadım. Yeni 3 oldu. Bak ben 3 oldum. Alacağım XP'ye bakın. Bak alacağım XP'ye bakın. Gayet yerinde bir try. Nice try ne demek? İyi deneme demek. Uuu, bot lane'de double kill almış. Keyfinden yenilmez bu oyun ya. Ah! Alamayacağım sandım. Hayır ya, hızlı vursam onu da alırdım. Kule altına bile yatasım var adama. Eyvah. Tamam özür dilerim. Güzel.
Ölüyorum. Öldüm bu arada galiba. Onu yemeyeyim ya. Hayır ya. Ya oyunum bitti. Ultim geliyor. Bota falan bakarım şimdi. Oğlum bot kule. Ne olmuş oğlum bota? Oğlum bot. Bu adamla daha savaşamayız ya. <laughs> İmkanı yok. QSS mi alsam acaba ya? Bu ne ya? Yavaş vur lan. Hunting Guys almış hayvan herif. Trolledik ya orada.
Abi ailemle izliyoruz, küfür etmediğin için rahatsız oluyoruz, biraz ana bacı kayar mısın?
<laughs> Uçan sineği kaldıran. Teşekkür ederim. Peki hocam. <laughs> Senin ananı bacını mı edelim böyle küfürleri? Nasıl bir küfür istersin? Böyle nasıl ana bacı? Ha, kimin ana bacısına mesela? Seninkiler mi rahatsız oldu onlara kaymamda? Anlamadım. Nedir? Olay nedir? Kardeşim. <laughs> Bu arada şaka yaptığımı biliyorum. Ben de şaka yapıyorum. Estağfurullah. Yoksa kimseye kaydımız yok bizim. Tabii ki de. Niye özür diliyorum lan? Adam ana bacı kayar mısın demiş oğlum adam. Biraz ana bacı kayar mısın dedim. Ben dedim biraz ana bacı kayayım mı dedim yani ben de gerçekten. Hangi kiminkine kayayım dedim. Sanki bir şey dedik. Adam kendisi istemiş oğlum ana bacı kay diye. Allah Allah. Özür dile diyenler nasıl şu an çok bozdu abi. Küfür bile etmiyoruz burada. Güzel güzel oyun oynuyoruz. Çok ayıp. Eğleniyor, yanlış anlama. Ya, zaten eğleniyor. Ben de eğleniyorum. Kimseye sövdüğüm de yok. Adamın sanki anasını sövdüm gerçekten de. Hayır abi, adam şaka yapıyor. Ben de şaka yapıyorum. Kimsenin anasını bacısını sövecek değiliz. Aa, teşekkür ederim donate için kardeşim. Aa, adam anladı beni ya. Onun mizahını ben anladım. Adam öldürmüş lan. Yardım edin takım. Vurun lan adamlara. Abi ya Q'mun shield'ı tam geliyordu bak. Q'yu çektim. Ulan bizim Eni ne yapıyor abicim? Oyunda yok. Adam 30 dakika savaştık gelmedi la. Lütfen kaç. Yapma, durma. Durmaması lazım. Neyse bir tane kill aldı gidip, iyi bari.
Öldürür müydüm acaba lan? Bence öldüremezdim ama. Bir poklayayım diye yaptım hareketi. Bir tane daha vurabiliyordum ama bu arada. Adamın E'si çok kötüydü. Normalde öldüremem lazım da. Öldürüyordum gibi hissettim ya. Belki öldürdük bu arada lan. Zor tabi de. İmkansız değil gibi gözüktü. Bayağı doable gözüktü. Neyse, plate alıyoruz. 11 olsam çok hoş olur ya. Ben 11'i çok beğeniyorum bu ultide. Shen gibi char'larda 11 level olmak çok önemli böyle. Ne kadar hızlı 11 olursan o kadar iyi. MR alalım birazcık. QSS çeksem mi bak? QSS mantıklı değil ama adam bana ulti atarsa keyfine bağlı yani. Benimkiler 4'te 4'te kazanır gibi geliyor. O yüzden adaptif helm alıp adamın bana ulti atmasına için dua edeceğim. Bu Drake'i alırsak hoş olur ama ben beğendim bu Drake. Ulti adamlar gelmesin. Morde'nin çıkışına en azından Morde'yi %100 keselim diye attım da belki bekleyip MF'in yaşayacağına inanıp böyle MF'i bekletsem daha mı iyi acaba? Tam emin değilim şu an. Düşünüyorum. Hala onu düşünüyorum. Mesela. Ya sene attım ki hem adamları zonlayayım hem çıktığında Morde'yi direkt taunt atayım. Morde direkt ölsün diye düşündüm. Ama hangisi daha doğru bilmiyorum. Bizim Khazix nasıl ölüyor ya sağda solda? Lan. Güzel. Şimdi almanı istemiyorum ben ya. Bizim çok fet. Boş TP oldu ya. Ama midi kurtardım mı acaba? Kurtardım bence. Bizim MF tek tutamayacaktı orayı. Aynen kurtardık midi. Kurtardık kurtardık. Güzel tipi. Çünkü Trundle da buradaydı. Bizim adamı dive'larlardı. Bizim adam o yüzden gitmiyordu galiba. Ama emin değilim tam olarak hala. Ama kurtardık gibi hissediyorum. Kurtardığımıza olan inancımı kaybetmeyeceğim. R vermedin. R neden vermedim? Sordunuz mu 11 olup R neden vermedim? Peki sordunuz mu? Sordunuz mu bana hiç? Neden vermedin diye?
Sormadınız. Niye vermedim? Misklik yaptım. Ama şu an düşünüyorum. Bak R daha gelmeden şuna verdiğim için bunun gücünü kullandım o saniyeler aralığında. Bak mantığını izleyin şu an. Bak şimdi. Zaten şimdi yükseldi, anladınız mı? E'mi daha güçlü kullandım. 150 saniye. Bu taktik bu arada. Bak az önce yanlışlıkla verdim ama bu taktik uzun cooldown'lı şeylerde yapılıyor. Boş boş değil lan. Şu an yaptığım hareket next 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 level bak. R'ye vermiyorsunuz abi çünkü yeni kullandım. Level atladım. 12 olacağım ben zaten renk gelene kadar ki öyle oldu. Öbür ultim gelene kadar 12 level oldum. O aralıkta E'mi yüksek level kullanmış oldum. Anladınız mı bunu? Bak bu next next level. Herkes yapmaz bunu. Ölmüş bizim adam lan. Bak vallahi next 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 level bu. Bu sadece sayılı seviyede kaliteli oyuncular yapar. Ben bile yapmam normalde. <laughs> Ya bunu yapması düşünmez insanlar pek. Değmez. E-flash'ım değmez. Değer mi? Değmez, değmez. Oğlum gelsenize lan şuna. Ya ne yapıyorsunuz? Adamı öldürmemiz lazım. Öldü bu adam. Tamam öldü herhalde. Helal. Boş moş değil abi. Boş olsa. Ne yapıyor lan bu? Canını susamış. Verdik yargıyı. Böyle bir yerinde durdu ya. O yerinde durunca. Oğlum öyle bir oynayış var. Çık çık. Ben de öldüm lan. Aa! Neyse Bird. Bu da öldü ki. Ama biz bir tık trolledik gibi geldi. <laughs> Bird Bird. Oğlum ne çok vuruyor lan. Morde'ye bak. Öldürecek herkesi yemin ediyorum. Lan saldır, adamı kurtaracağız. Lan iki canı kaldı adamın. Bura FF ha. Morde nasıl öldürüyor lan bizim adamı? Oğlum Morde bizim MF'i öldürüyor lan. Aldı bizim QSS, tamam. Yok yok, kaç kaç kaç. Öldüm ben galiba. Tamam güzel. Burası fena zor.
Oh man, oh, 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 oh man. Ama red alma. Ha, neyse. Flash'ımız gelecek yakında. Ama sen smite basamazsan ben oynamam ki bu oyunu kardeşim. Ama adam ölmüyor. Ben ölüyorum ama ulti yiyeceğim. Yemeyeyim. Yapma. MF'in flash'ı yok, öldü. Bende hiçbir şey yok şu an. Ah! Adam aim'i durdurdu lan. Adam ah şu an bir flash'ım olsa. Bir flash. Yok mu bir flash? Trundle ulti attı diye bana ölmedi adam ya. Ölümsüzlüğünü ilan etti. Drake'i alalım bari ya. Bizim herif iyi güçlendi. Tamam, tek atar herhalde herkese. Şu anda adamı korumam lazım ya. Önüne geçeceğim ben adamın ölümüne. Ama Orianna ultisi yerse ölür. Ona yapacak bir şey yok ki benim. Abi set bizim adamlar 2v1 mi öldürüyor? Bak yine direkt çıkıyor. Bizim adamlar ölüyor koşup. Öldüm ya. Bir tane daha yatsın. Ulti basacağım bu sefer MF'e. Atmadı bile.
O öldürdü lan bizim adam. What the fuck? Oo Bosslar ne oğlum? Oo 25 stack MJ mi? Oğlum adama ultiye bile gerek yokmuş. Çalmasın. Çalacak yemin ederim alt F4'ü basmıştım onu da çalsa. <laughs> Çalmasın. Zaten Oriel'tisi bir şeyimizi çaldı. Bu da çalarsa. Abi bizim F flash troll oldu. Ah be. Daha erken yok basamazdım. Bitirdik. Oriel'üken tutamazlar büyük ihtimalle. Bizim adam life yapsın. Adam silindi haritadan. Güzel. Eni çok fed ya. MR yok Morde'nin. Morde Eni tek atar sürekli. RQW atsa o Morde sinir de haritadan sürekli ya. Onun fena kazanıyoruz ya.